Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stumble Guys oynuyoruz. Hiç çekmedim videosunu ama yani ne bileyim, çekeyim dedim. Artık Roblox çekmeyeceğim ya. Sıkılıyorum ya. Sıkıcı geliyor. Çekeyim dedim. Evet, bugün sizlerle birlikte 30 yapmaya çalışacağız günümüzü ama yapabilirsek. Çevireyim. Ah be. Neyse, bu da ne kadar jeton? 6 jeton arkadaşlar. Bir tane beşlik gelsin. Bir de yedek iyi olur. Ah be, Valkyrie geliyordu. Valkyrie müdür nedir işte. Bu mu geldi? Yes, yes. Yes. Bir tane açalım bakalım. Arkadaşlar bir daha özel gelir mi acaba? Yok, gelmiyor. Ama yedek. Nasıl? Yedek değilmiş abi ya. Abi neyse. Geçelim o zaman. Ne geliyor? İyidir, iyidir. Bu arada o abone sanırım olmuşuz, ben bakmıyorum şu an, bir bakarım. 10 abone olduysak özel video yapacağım. Sözüm vardı size. Vay! Neyse. Bay bay. <laughs> Neyse ben geçerim. Yok, bu kadar kalan da ben geçerim. Ah be abi. Hayır. Geçeydim be. Neyse. Olsun olsun, sıkıntı değil. Biz yine yeneriz, yumruk ve sarılma var oğlum bizde. Tutma işte. Yan lavaraş geliyor sandım lan. Neyse. Oha, bir tane bot be. Bir tane bot da çıkmaz mı? Oy, nasıl yetiştim lan ben?
Uy! Uy, havada vurdum. Uy, <laughs> uy. Çekin bunu, ekran kaydı alın. Abi ne yaptım? Ben ne yaptım az önce? Oy, adam havada vurdu. İnanılmaz. Oy. Aga nasıl yaptım lan ben onu? Vay vay vay. Vay anasını be. Vay vay vay. Ne geliyor hadi ya, Allah Allah. Blok deşme. Aa, lazer gelseydi yumruklardım ne güzel herkese. <laughs> Evet, bot var mı? Sıfır bot. Helal lan. Ah, aha. Lan! Hayır, elemeyeceğim bu sefer, elemeyeceğim. Elemeyeceğim. Haha. Evet, hadi bakalım. Bekliyoruz. Görüntü kalitesi iyi mi arkadaşlar? FPS'i iyi yaptım ama. Ya abicim. Aga gidiyorum boktan boktan harita. Neyse, seviyorum ben bu haritayı. Oy! Yine mükemmel bir hareket yaptım. Buradan. Lan! Aynen. Lan! Aga ben elendim ya. Abicim. Senin ben kafanı oyun. Abi ya ben bok gibi oynadım ya. Neyse, bir bile alamayacağım bence. Aynen aynen. Aynen, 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 aynen. İyidir bak, bu iyidir. Ya ne yapıyorsunuz beni? Niye aşağı atıyorsunuz şerefsizler?
Bay bay. <laughs> Vurdum mu lan ben birini? Ay, adam geçiyormuş ya. Bay bay. Bu arada TR klanında değilim, öylesine yazdım. Sakın katıldım sanmayın. Böyle yazınca katılmış mı oluyorum lan ben acaba? Hadi bakalım. Çok iyi değilim. Trikler tam yapamıyorum ama bence geçerim ya. Lan! Ya abi. Abi nasıl ya? Lan! Çok kötü oynuyorum. Köpek balığı reis bile benden daha iyi. Bay bay. Hadi. Lan! Geçtim geçtim. Woo! Kim geçti? Bu adam geçti. Let's go. Abi ne olur böyle bir yarışmalı şey olsun ya. Aga iyi de ben bu haritayı iyi oynayamıyorum ya. Aman tamam güzel de iyi oynayamıyorum ben bu haritayı. Allah Allah. Ortalarda gezmeye çalışacağım ben. Ay!
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, Three, two,
Bay bay. Adam elendi. Elenir o.
Alar party tuffer
Ananı sikeyim senin götün. Tövbe yarabbim. Aman koyayım ya. Of, neyse. Küfür ettirdiler bana bir de şerefsizler. Kedi karakterimizi alalım. Masum masum miyav miyav diyelim. Ondan sonra adamları yumruklayalım. <laughs> Lan! Tövbe yarabbim. İlk yumruk atmıştım. Lan! Ya abicim. Girmek istemiyorum ben. <laughs> Hadi bir adam tam şeydeydi. Ah, dudağım acıdı. Kaç dakika oldu lan? Pardon ya.
Çiçek sepeti ekstrayla siz de çiçek gibi olacaksınız.
Pardon arkadaşlar.
Dekorasyondan aksesuara milyonlarca çiçekli ürün Çiçek Sepeti Ekstra'da.
Sonra bakarım neyse.
Çiçek sepeti ekstra.
Lan! Pink! Oyun! Oyun sen... Oyun! Aga oyun sen ne yaptın bana? Oyun sen bana az önce ne yaptın? Ne yaptın? Allah belanı versin oyun. Bak şimdi çıkarıyor yine. Şerefsiz oyun. Lan! Aman. Neyse ben bakayım şu dakikaya. Aman sinir oldum zaten ya. 12 dakika olmuş neyse. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Bay bay.